Geldiniz. Canım Annem dizisinde Murat ile Nazlı gerçekten Zeynep için büyük bir panik yaşasa da Zeynep'in ortaya çıkmasıyla derin bir nefes alıyorlar. Zeynep'in kaçırılmadığı ve Kenan tarafından hastaneye kaldırıldığı öğrenen Murat ile Nazlı büyük bir mahcubiyet içerisindedir. Şu anda Kenan'ı arıyorlar ve tabii ki bulacaklar. Kenan'dan bir şekilde özür dileyecekler. Çünkü Zeynep konusunda oldukça hassas olduklarını belirtip bunu Kenan'a iletecekler. Kenan da tabii bunu saygıyla karşılayacak. Fakat Zeynep babasının Kenan hakkında polislere söylediği kelimelerden dolayı oldukça üzgündür. Babasına Kenan amcanın kötü biri olmadığını söylüyor. Murat da tabii ki kızına bunun doğru olduğunu söylüyor. Murat ile Kenan tekrardan bir araya gelecekler tabii ki, fakat Rüstem'in de söylediği olayı da Murat Kenan'a soracak. Çünkü Kenan'ı bıçaklayan kişiyle Kenan'ın tekrar görüşmesi Murat'ı oldukça kuşkulandırıyor. Kenan bu durumu izah edecek. Çünkü onu bıçaklayan kişiyle yüz yüze gelmek istediğini söyleyecek ve bundan dolayı onunla karşılaştığını söyleyecek. İşler burada kapanacak. Ancak tabii ki Kenan'ın hesapları farklıdır. Baştan beri de söyledik. Ancak Kenan da onları tanıdıktan sonra bu yapacaklarından bir kısmından vazgeçecektir. Ayşe şu anda Melek'in elinden kurtulmaya çalışacak fakat Melek Rüstem'in yardımıyla buna izin vermiyor. Çünkü Ayşe kurtulursa bütün foyaları ortaya çıkacak diye düşünüyor. Sümbül ise Can'ı dedesine teslim ettiği için büyük pişmanlık yaşıyor. Bu durumdan dolayı Furkan ile Ela ile bir tartışması oluyor. Furkan ise Can'ı tabii ki yeniden dedesinden alıyor ve artık yavaş yavaş Can'ın kendi oğlu olduğu da ortaya çıkacak. Çünkü Sümbül de Ela da bu durumdan şüphelenmeye başladı. Tabii Furkan da artık bu durumu daha fazla saklamak istemiyor ve bir an önce bunu Ela'ya açıklamak isteyecektir. Önümüzdeki bölümler gerçekten çok etkili olacak. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik hoşçakalın. İyi seyirler dileriz.